Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda iki adet bedava Tron kazanma sitesinden bahsedeceğim. Ama onlara geçmeden önce daha önceden tanıtmış olduğum sitelerle ilgili son durumlar ne, yatırımlı ve yatırımsız olarak tanıtmış olduğum sitelerle ilgili son durumlar ne, onlardan bahsedeceğim. Bunlardan ilk arkadaşlar Rollerbit sitesini tanıtmıştım. Sitede günlük sadece bir defa giriyorduk ve rol yaparak 100 Satoshi bedava olursa yani üyeliğimiz 100 Satoshi kazanıyorduk. Onun haricinde işte seviye artırarak da daha fazla kazanç sağlayabiliyorduk. Buradan ilk ödememi aldım. Buradan ödememi arkadaşlar Free Bitcoin'i aldığım için şu an hani gösteremiyorum. Çünkü telefonumda iki hesabım vardı orada. Ama beni takip edenler zaten hani ödeme almasam almadım demeyeceğim bilir yani boş boşuna insanları hani burada uğraştırmaya zaten yapmam. Burada arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Eğer ki bakiyeniz 30 binde yanılmıyorsam 30 bine ulaştıysa, yani minimum çekim tutarına ulaştıysa, bakın şurada mevduat diyor ya. Şimdi şurada 1000 satoshilik. Bunu da nereden? Şu bahisler dediği kısımdan. Bakın ben buradan 1000 satoshilik bakiyemden yaptım. Onda nasıl? Öncelikle ya bunu istiyor yani arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Gidip de hani rulman mı diyor, ne diyor? Buralara kendiniz bahis yapıyorsunuz ama hani dediğim gibi miktarı yatırıyorsunuz arkadaşlar. Yüksek değil zaten. Minimum 1000 satoshi diye yanılmıyorsam. 1000 satoshinizi buradan yatırın ve çekimi ondan sonra yapabilirsiniz diyor. Çok basit arkadaşlar. Yani ödememe gibi bir durum yok. Site ödüyor. Hani bunu anlatmak için yani olur ya, ulaşırsınız. Aa ödemiyor işte yatırım yapmam gerekiyor falan. Öyle değil. Bakiyenizden yatırım yapabilirsiniz. 1000 satoshi yaptığınız zaman ödemesini yapıyor. İlk sitemiz buydu. Diğer bir sitemiz daha önceden tanıtmış olduğum British FX Fund sitesi var. Arkadaşlar burada ben aslında 25 dolar yatırdım diye hatırlıyorum ama son burası 25,5 olmuş. Onu, ne olduğunu anlamadım. Toplam kazanç 33,5, yani ben buradan 8 dolar kârdayım şu anda. Ama bundan sonra yatırım tavsiye etmem, neden dersiniz? Bakın şurada hatta şöyle bir sıkıntı gördüm. Bakın ben 33 dolar çekim yapmışım. 25,5 dolar, pardon toplam kazanç 33,5 dolar gösteriyor. Yalnız benim bakiyem 0 görünüyor. Yani ondan dolayı bir de bayağı hani ilk defa çekim yaptım. Uzun sürdü biraz ödemesi. Cuma günü çekim yaptım. Yani toplam 8 dolar kar ettim. Daha Bayağı bir hani 0.5-33 gün olduğuna göre bir 15 dolar falan daha eğer site aldığım paket devam ederse 15 dolar daha çekim yapacağım buradan. En az öyle görünüyor. Ama tabii dediğim gibi site devam ederse ama buraya yatırım tavsiye etmiyorum. Bir diğer site arkadaşlar CoinGain sitesi. Buradan bakın yaptığım depozitoları görebilirsiniz. İlk yaptığım depozitodan 25 saatte %3 veriyordu. İkinciden 48 saatte %5. Üçüncü arkadaşlar biraz batırdı. Yani batırdı derken beklediğimden daha düşük. 60 saate %4 veriyor. Ama kazanç sağladık mı? Sağlıyoruz. Şuradan dashboard kısmına gelelim arkadaşlar. İsterseniz bir çekim yapalım yani. Onu 1 dolarlık bir çekim yapayım. Ben buradan çekim yapayım arkadaşlar. Ödemeyi aldıktan sonra tekrar göstereyim size. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ayın 5'inde 17.42 0.99 dolar, yani 1 dolar çektiğiniz zaman 0.01 dolar kesinti yapıyor bu Payeer'den kaynaklı. Ödemesini yapıyor. Hani şöyle söyleyeyim, toplam 133 saatte arkadaşlar, yani o da 5,5 gün falan yapar. %12'lik bir karımız olmuş olur. Yani bu da bence kötü bir rakam değil diye düşünüyorum açıkçası. %12. Ha şöyle giderseniz siz bunu daha da uzatırsınız. Ya ben düşünüyorum yani gittiği yere kadar gitsin diye diyeceğim yani. Çünkü bir kere daha yaparım yani. En azından görmüş olurum. Hani ne olacak yani burada sonuç olarak %4'ten sonra ne gelecek? 60 saate. Hani 72 saate %1 falan mı gelecek? Yani bilmiyorum ama yani denemeye değer diye düşünüyorum açıkçası. Bununla ilgili anlatacağım da buydu. Sonra bir de arkadaşlar Doge Mining sitesi diye tanıtmış olduğum sitelerin arasında bu Mining diye bir site var. Mining diye. Açıkçası bu hiç hoşuma gitmedi bu site. Sürekli böyle hata veriyor. İşte chat grubunda da işte açılacak bilmem ne, yok da DDoS saldırısı. Çok mantıklı da gelmedi bana. 10.000 Doge yatırımım vardı. Herhalde yatırdıktan sonra hiç çekim yapmadım zaten de refimde yoktur diye düşünüyorum. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ben burada siteleri daha çok bilgilendirme amaçlı yapıyorum. Hani illaki takip edenler vardır, görüyordur. Bu site varmış, ha neymiş diye merak eden insanlar olur. Hani ben burada tanıttığım sitelerde genellikle yatırımlarda hani referans yani çok nadir geliyor açıkçası. Ama patlayabiliyor siteler. O yüzden yatırım yapmanız da hani tamamen size kalmış zaten.
Hani ben kimseye zorlamıyorum ama mesela bazı siteler vardır. Örneğin şu British FX Fund sitesine ben ilk yatırım yaptığım zaman demiştim yani bu site uzun gideceği belli. Bakın kaç gün geçti aradan. Bayağı bir zaman geçti ve şu an 8 dolar kârdayım. Daha da gider diye düşünüyorum ama yatırım yapmayın çünkü bu artık son şeylerini yaşıyordur diye düşünüyorum. Onun haricinde Wilton LTD sitesi var. Bakın arkadaşlar, ben size tanıttığım zaman refim yoktu. Ref nasıl kazanıldığını da ya da vardı, pardon vardı. Nasıl kazanıldığını size söylemiştim. JoinPay sitesiyle, CoinPay sitesiyle. Bakın ref gelirleri hani gerçekten güzel gelir geldi bana buradan. Ve benim mining kısmına baktığım zaman aylık kazancımı görebilirsiniz. 121.000 Satoshi. Buradan da arkadaşlar ayrıyeten history kısmından da bakın şu gelir de yatırıma göre artıyor. History kısmından ne yapmışız? 2100 dogelik yatırımım var. Hani dersiniz ki ya işte yatırım yapmamışım bilmem ne. 2100 dogelik yatırımım var. Bakın site 4. gününde bu kadarlık kullanıcısı var. Bu kadarlık yatırım yapılmış, bu kadarlık da çekim yapılmış. Yani hemen güce dönüştürdüm. Bir de bir şey daha göstereceğim. Sitenin sahibi yabancıdır büyük olasılıkla. Her neyse. Bakın şurada bu benim ikinci sitem arkadaşlar. Ne kadar yatırım yaptığımı şurada görebilirsiniz. Tamamını Bitcoin hızına çevirdiğim için yani şu anda kazancım iyi. İkisinden de toplamda aylık 25 dolar civarında çekim yaparım ve bu site sağlam olur arkadaşlar. Hani diyorum ya her site için söylüyorum ama bu site sağlam gider. Onu da söyleyeyim. Şurada da arkadaşlar bir tanesini anlatayım. Diğeri de aynı mantık. Bakın musluk var burada. Minimum ödeme 10 tron. Pardon. Ve faucet pay yapıyor. Buradan çok basit arkadaşlar. Musluktan minimum bakın 3 bit veriyor. 0.102 idi. Şurayı bir yenileyelim. Bakalım ne kadar tron veriyormuş. Yani 0.01'den fazla veriyor. Diğer rakamlar da gelebilir ve ayrıyeten şurada bakın PTC'den de kazanç sağlanır. Bunların her biri de 7 bit olduğu için 4, 7, 28 zaten hemen hemen şu benim bakiyemden daha fazlası, bakiyeme yakınını şuradan kazanmış olacağız. 10 tron burada çabuk birikir arkadaşlar. Ben size onu söyleyeyim. Bu da aynı şekilde mantık aynı yani. Yarım saatte bir. Buradan da bunu işte bir yenileyelim. Bazen böyle takılıp kalıyor. Çok da hoş olmuyor.
Aynı mantık arkadaşlar. Roll diyorum. Gidip şunlar gelse de gelmese de çok da bir şey fark etmiyor. 3 bit 3 bit toplanır yani burada. Bakın burası 0.175'miş. Yenilediğim zaman bu daha fazla veriyor herhalde. Aynen öyle. 0.015 veriyor. Yani 3 biti. İkisini de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani Tron'da değerlenebilecek bir coin. Hani ben böyle bedava siteleri tavsiye ediyorum açıkçası kullanmayı. Anlatacaklarım bu kadardı. Sorunuz olursa, bir de şu arkadaşlar, bu siteden size bahsetmiştim bedava musluğundan. Bakın buradan en fazla 10 doge ödedi. Bunu da söylemek istedim. Yani güzel rakamlar veriyor. Anlatacaklarım bu kadardı. Hepinize kolay gelsin. Görüşmek üzere.